Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum G60 kasa kodlu yeni BMW 5 serisi. Yeni BMW 5 serisi nihayet ülkemize gönderildi. Bu otomobil 5 serisinin 8. nesli arkadaşlar. Araç 4 kapılı sedan veya 5 kapılı station wagon olarak üretiliyor. Sedan versiyonunun kasa kodu G60, station wagonun kasa kodu ise G61 olarak geçiyor. Bu otomobili arkadan itiş veya 4 tekerlekten çekiş sistemiyle satın alabiliyoruz. Araç ülkemizde dizel ve elektrikli olarak şu an satışa sunuldu. Benzinli versiyonu gelecek dediler. Henüz gelmedi ama bekliyoruz. Bu otomobil BMW'nin CLAR platformu üzerine inşa edilmiş. CLAR platformu BMW için çok önemli bir platform. Daha evvelki videolarımda da bu platformdan detaylıca bahsetmiştim size. Bu platformun içerisinde hem aerodinamik yapı çalışmaları, hem alt takım sürüş çalışmaları hem de en önemlisi motor çalışmaları barındırıyor. Motor çalışmalarının detayını şöyle açabilirim. Bu platform üzerine hem benzinli hem dizel hem elektrikli hem mild hibrit hem de plug-in hibrit otomobiller üretebiliyor bu marka ve hafifletilmiş sağlam bir platform. İçerisinde daha çoğunlukta alüminyum parçalar kullanılıyor. Bundan dolayı da hafif bir platform. Aracı dünya üzerinde 2 litre ve 3 litrelik B48, B58 turbo benzinli, 2 litre 4, 3 litre 6 silindirli, yine 2 litrelik ve 3 litrelik dizel motorlarla satın alabiliyorsunuz. Bununla birlikte bir de elektrikli versiyonları var. Elektrikli versiyonunda farklı güç çıkışlarıyla satın almanız mümkün. Aracın bir de 1.6 versiyonu gelecek. Bu yine B48 bildiğimiz 170 beygirlik motorla. Bu yine Türkiye ve Yunanistan gibi pazarlara özel olarak üretilecek. Bu otomobilin benzinli ve dizel motor seçeneklerinde mild ve plug-in hibrit versiyonlarda bulunuyor. Mesela 3 litrelik benzinli versiyonu plug-in hibrit olarak geliyor. Diğer versiyonlar 48 voltluk bir elektrik desteğiyle şanzımana entegre bir sistemle birlikte geliyor arkadaşlar. Mesela plug-in hibritte 19.4 kWh saatlik lityum iyon bir batarya bulunuyor. En güçlü versiyonu M560e'de de 84.3 kWh saatlik lityum iyon bir batarya bulunuyor. Araç dünya üzerinde sadece Almanya Dingolfing ve Çin Dadong fabrikalarında üretiliyor. Bu otomobil bir önceki nesline göre 97 mm daha uzun ve 33 mm daha geniş bir otomobil. Dingil mesafesi ise 20 mm kadar uzatılmış. Araç 2000'li yıllarda üretilen E65 kasa kodlu 7 serisinden daha uzun bir araç. Bu otomobilin bir özelliği ise sürtünme katsayısı 0.22 ile 0.23 arasında BMW böyle bir değer bildiriyor. Aracın önemli özelliklerinden bir tanesi de önlerde çift salıncaklı, arkalarda çok nokta bağımsız süspansiyonlarla beraber geliyor. Bir de bu otomobilde tork vektörleme bulunuyor. Bu güzel bir özellik çünkü aracın virajlardaki ve bozuk yollardaki performansını ciddi manada artıran bir özellik. BMW'nin Türkiye sitesine girip baktığımda bu otomobilin 520i, 530i ve 520 dizel versiyonlarını, ayrıca bir de elektrikli versiyonlarını görebiliyorum ama şu an 520 dizeller 4 çeker olarak satılıyor arkadaşlar. Bu otomobille birlikte Türkiye'de standart olarak head-up display, adaptif led far, panoramik cam tavan, ön arka koltuk ısıtma, 4 bölgeli otomatik klima, 18 hoparlörlü 655 watt ses çıkış gücüne sahip Bowers & Wilkins ses sistemi, kablosuz şarj, BMW Iconic Glow böbrek ızgaraları, bunlar hem hareketli hem de LED olarak yanıyorlar. Kristal iç tasarım ögeleri, park asistanı Plus, sürüş asistanı profesyonel, BMW Gesture Control ve arka cam perdeleri sunuluyor. Bu Gesture Control herhangi bir tuşa basmadan elinizde ses açıp kapatıp müzik değiştirmenize yarayan bir sistem arkadaşlar. Peki yeni 5 serisinde Türkiye'de opsiyon olarak neler satın alabiliyorsunuz? Onlardan bahsedelim. Yeni 5 serisi Türkiye'de 18 farklı renkle satın alınabiliyor. Bununla birlikte 13 farklı koltuk kumaşı seçebiliyorsunuz. Toplamda 8 farklı iç kaplama rengi seçmeniz mümkün. İç kaplamaları da 3 farklı ahşap tonunda seçebiliyorsunuz. Yeni BMW 5 serisinde 11 farklı jant modeli opsiyon olarak sunuluyor. Bununla birlikte karbon M Performans yan aynalar, M Performans böbrek ızgaraları, M Performans tampon altı rüzgarlık ve alkantara kaplama direksiyon satın alabiliyorsunuz. Benim test konuğum olan aracın üzerinde 2 litrelik 4 silindirli turbo dizel bir ünite yer alıyor. Bu ünitenin içerisinde önemli detaylardan bir tanesi elektrikli bir wastegate ile birlikte geliyor. Aracı Türkiye'de M Sport donanım paketiyle satın alabiliyorsunuz ve demin de söylediğim gibi bu otomobil mild hibrit bir otomobil. Üzerindeki bu 2 litrelik turbo dizel ünite 197 beygir güç, 400 Nm tork üretiyor. Aracın ağırlığı 1830 kilo ve 520 litre bagaj hacmi sunuyor. 8 ileri BMW'nin Steptronic diye adlandırdığı ZF şanzımanla birlikte geliyor. Bu mild hibrit sistem şanzımana entegre şekilde çalışıyor ve elektrik desteği 11 beygir güç, 25 Nm tork sunabiliyor arkadaşlar. Tabi aracın marşı ve diğer elektronik sistemleri de bu 48 voltluk sisteme bağlı olduğu için yakıt tüketimine etkisi oluyor. Bu haliyle bu otomobilin sıfırdan 100 kilometreye hızlanması 7.3 saniye arkadaşlar. Son hızı da 232 km saat. Şimdi bu otomobilin detaylarına geçelim. Ben bu otomobili Ankara Ottoman Center Saras Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Ön tarafta kenarlarında BMW LED yazan oldukça güzel aydınlatmalar var. Bunlar adaptif yanıyorlar ve full LED aydınlatmalar. M Design tamponlar gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Ortasında ve kenarlarında parlak siyah kaplamalar bulunuyor. Ön park sensörleri de bulunan otomobilin kenarlarındaki kaplamaların içerisinde aktif hava çıkış girişleri de bulunuyor. Orta tarafa geldiğimde burada etrafı LED ile dönülmüş oldukça güzel ve büyük bir BMW panjuru görüyorsunuz. Bunun ortasında bir tane de ön görüş kamerası yer alıyor. Bu panjurun bir özelliği ise aktif bir panjur olması. Motorun ihtiyacına göre buradaki panjurlar açılıp kapanabiliyor. Kaput kısmı çok uzun dizayn edilmiş bu otomobilde. BMW'lerde yıllardır böyleydi. Fakat buradaki ütü izleri inanılmaz heybetli ve sportif gösteriyor bu otomobili. BMW logosunun geldiği yerde böyle bir çöküntü şeklinde yapılmış. Gerçekten çok hoş bir model olmuş. Yan tarafa geçtiğimde burada arkadaşlar 19 inçlik jantları görüyorsunuz. Bu otomobil çok büyük ve heybetli olduğu için bu jantlar bir tık küçük gibi durmuş ama konfor anlamında gerçekten çok güzel bir otomobille beraberiz. Yan taraftan baktığımda tek derin bir omuz çizgisi görüyorsunuz. BMW'nin o klasik yan duruşunu çok fazla bozmamışlar. Arka taraf birazcık farklı. Onun dışında ön ve yan tarafta ciddi bir problem yok. Kapıların açma kolları eski usulle, eski dizaynla kapaklı bir şekilde dizayn edilmiş. Bu da farklı bir hava katmış bu otomobile. Aracın dikiz aynalarının köşelerinde kameralar bulunuyor ve bu parlak siyah kaplı dikiz aynalarının üstünde LED sinyal aydınlatmaları yer alıyor. Arka tarafa doğru geçtiğim zaman sağ C sütununun altında bir tane yakıt deposu görüyorsunuz. Bunun içerisinde bir de AdBlue girişi bulunuyor. Bununla birlikte C sütunundaki 5 yazısı oldukça güzel gözüküyor arkadaşlar. Arkasına geçtiğimde yani geçmiş BMW'lerden çok farklı bir tarzı var arka dizaynının. Bu kısmı bazı kullanıcılar çok beğeniyor, bazı kullanıcılar hiç beğenmiyor. Ya sev ya nefret et tarzında bir dizayn olmuş. Yine tamponun altında parlak siyah kaplamalar arka tarafta da yer alıyor. Burada LED aydınlatmalar bulunuyor. Bagaj kapağının üstünde ince bir spoiler var. Bu da parlak siyah. Arka tarafta bir geri görüş kamerası var. Bu kapağın içerisinde gizlenmemiş, açıkta duruyor. Kirlenebiliyor yani. Bagaj kapağının sol tarafında X-Drive, sağ tarafında 520D yazılarını görüyorsunuz. 4 çeker sistemi de daha güzel çalışıyor bu otomobilde. Benim bir hayli hoşuma gitti. Yine alt tarafa baktığımızda tek bir egzoz çıkışı göreceksiniz. Alt tarafında difüzör yapısı var ama onlar esah değiller arkadaşlar. Bir de sis lambası tamponun tam ortasında led bir şekilde ince yerleştirilmiş. O da güzel gözüküyor. Şimdi bagaja doğru geçelim. Bu otomobilde elektrikli bir bagaj bulunuyor. 520 litre bagajı ama elektrikli versiyonlarında 490 litrelik bir bagaj geliyor. Bagajın içerisinin kalitesi ve kaplaması güzel. Eski BMW'lerde bir tık daha zayıf kaliteli bagajlar kullanılabiliyordu. Fakat yeniler daha kaliteli geliyorlar arkadaşlar. Burada bagajın yapısı çok hoşuma gitti diyemem. Kenarlarda çok çıkıntı var. Böyle girintili çıkıntılı bir bagaj. Bagajın sol duvarında kocaman bir delik bulunuyor. Orada böyle bir girinti alanı yer alıyor. Bunun aynısı yine sağ tarafta da bulunuyor arkadaşlar. O girinti alanına bayağı bir malzeme koyabiliyorsunuz ama kapaklı, fileli bir göz dizayn edilebilirdi buraya. Yine sağda solda bagaj kolunun girdiği yerlerde birer askı aparatı yer alıyor. Tavan kısmında arka koltuk yatırma tuşları ve bir tane aydınlatma var. Aydınlatmasını yeterli bulmadım açıkçası. Bununla birlikte bagaj zeminin altı açılmıyor. Yukarı çıktığımda bagaj kapağının üstünde elektrikli bagaj kapağı kapatma tuşu, bir reflektör ve bir kaplama yer alıyor. Yeni 5'in içerisine geçelim şimdi. Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı içlerine geldiğimde üst tarafta plastik kaplamalar dikkatimi çekiyor. Çok kalın plastik kaplamalar var. Bununla birlikte camda iki tane makam perdesi yer alıyor. Birisi kelebekte, birisi normal camda. Bu eskiden 7 serilerinde daha çok olurdu. 5 serisine de koymuşlar. Kapının üst kısmı yumuşak suni deri bir malzemeyle geliyor. Yine alt taraf sırt kısmında da ve kolumu dayadığım renkli yerde de suni deri kaplamalar ve gerçek dikişler bulunuyor. Bowers & Wilkins ses sisteminin hoparlör kapakları gerçekten çok güzel. Bununla birlikte arka kapılardaki kapı içi gözleri yeterli boyutta. Bunlar kaplı değil ama yumuşak bir malzemeden yapılmışlar. İçerisine geçtiğimde üst kısmı siyah, geri kalan kısmı açık renkli gelen döşemeleri görüyorsunuz ve burada 3 tane kafalık yer alıyor. Bu koltukların etrafı suni deri, orta kısmı delikli deri bezenmiş. İki koltuğun ortasından bir kol dayanağı çıkıyor ve onun içerisinden de iki tane bardaklık çıkıyor.
Ön koltukların arkasında herhangi fileli gözler bulunmuyor. Kocaman bir şaft tüneli yer alıyor bu otomobilde. Yine minderden devam edelim. Minderlerin yumuşaklığı, konumu gayet güzel ve arka tarafta iki tane Isofix bağlantısı da yer alıyor. İçeri geçmeden ön koltuğun arkasında bir USB Type-C çıkışı ve bir tane tablet tutma yeri bulunuyor. Bu da güzel bir detay olmuş. Burada bir LED bildirim de bulunuyor. İçerisine geçtiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Arka koltuklar önlere göre biraz yukarıda dizayn edilmiş. Ben burada bir hayli rahatım. Şöyle görüyorsunuz, kafalıklar biraz büyük ama cam tavan sayesinde rahat görüşüm var. Yeni 5 serisinde baş mesafesi şöyle 6 parmak dolaylarında, benim boyum 1.78. Yine diz mesafesi şu oyuklardan da dolayı şöyle 5-6 parmak dolaylarında. Orta kısma geldiğimde burada iki tane havalandırma menfezi, yine iki tane USB Type-C çıkışı, arka koltuk ısıtmaları ve klimaya ayarlayabileceğiniz dokunmatik tuşlar bulunuyor. Yine B sütunların üzerinde de ayarlanabilen iki tane havalandırma menfezi yer alıyor. B sütunu üzerinden devam edelim. Yukarı çıktığım zaman ayarlanamayan emniyet kemeri mandalları var. Keşke bunlar ayarlı olsaydı. Tavan kısmına geldiğim zaman perdesi ön tarafa toplanan, elektrikli perdeye sahip olan fakat açılamayan komple bir cam tavan görüyorsunuz. Arkada iki tane led aydınlatma bulunuyor. Bunlar biraz geride. Tavanda da 4 tane tutamak yer alıyor arkadaşlar. Buranın dizaynı ve bu cam tavanın olması güzel. Perde de siyah olduğu için kapatınca tamamen kapatıyor. Şimdi gelelim ön tarafa. Tabii bu otomobilde anahtarsız giriş çalıştırma var. Fakat vakum bulunmuyor. Bu kasada vakum kullanmıyor BMW. Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapının içine geldiğimde burada kalınca bir cam benim dikkatimi çekiyor. Yalıtıma da olumlu etkisi var. Kapı üstleri yine yumuşak suni bir deriyle kaplanmış. Kapının sırt kısmı içerisinde LED ambiyans aydınlatma bulunan parlak siyah bir malzemeyle kaplanmış. Burada koltuk hafızası bulunuyor. Koltuk ayarları ve kapı açma kapama tuşu var. Bunlara dokunmatik olarak basıyorsunuz. Ses sisteminin hoparlör ızgarası yine burada da oldukça güzel. Çok büyük olmayan, çok küçük de olmayan bir kapı içi gözü yer alıyor burada. Kolum dayadığım yerler yine yumuşak plastik ve bagaj açma tuşu sol ön kapının üstünde de yer alıyor. İçerisine geçtiğimde içeride oldukça güzel dizayn edilmiş koltukları görüyorsunuz. Koltuklar çok böyle sportif koltuklar değil. Ben konforluyum diyen koltuklar ama BMW'de de Mercedes'te de bazen Volvo'larda da hatta Tesla'larda da çok açık renkli koltuk döşemeleri kullanılmaya başladı. Bunlar biraz hızlı kirleniyor. Onu söylemek ve bilmek lazım. Ön iki koltuk elektrikli olarak geliyor. Minderde baldır uzatma var fakat baldır uzatma elektrikli gelmiyor. Bununla birlikte dört yönlü bel destek ayarı da bulunuyor arkadaşlar. Bu minderlerin rahatlığını da bir hayli beğendim açıkçası. BMW 5'in içerisine geçtiğimde sol tarafta yine dokunmatik ayarlanabilen klima menfezleri var. Mesela şunları dokunmatik ayarlayabiliyorsunuz. Burada far ayarlarını dokunmatik yapabiliyorsunuz. Menfez yönünde bu aşağı taraftan ayarlamanız mümkün arkadaşlar. Burada yine LED ambiyans aydınlatma var. Bunlar bir de kalın kalın yapılmış. Oldukça güzel gözüküyorlar. Ve bu gri karbonumsu kaplama boydan boya kaplıyor konsolu. Oldukça güzel gözüküyor. Direksiyon tarafına gelelim. Direksiyon elektrikli ayarlanabiliyor arkadaşlar. Bu otomobilde konforlu biniş iniş özelliği de bulunuyor. Yani Direksiyonu aşağı yukarı kaldırıyor, indiriyor. Koltuğu da ileri geri çekebiliyor. Direksiyon 3 kollu, güzel dizayn edilmiş bir direksiyon yapısı var. Özellikle alt taraftaki bu M logosu ve ızgara kaplamaları çok güzel gözüküyor. Direksiyonun sol tarafında bir tane akıllı hız sabitleme, sağ tarafında da yol bilgisayarı ve ses sistemi ayarları var. Pedal shift'ler bulunuyor yeni 5 serisinde fakat sol tarafta Boost yazılı kırmızı renkli bir pedal shift var. Buna araç dururken uzun bastığınız zaman Boost modunu aktif ediyor ve belli bir süre size daha fazla tork sağlıyor. Araba daha hızlı gidiyor. Şanzımanın tepkisi de değişiyor 10 saniye kadar. Yine 5 serisinde başüstü göstergesi bulunuyor arkadaşlar burada. Bunu ekrandan ayarlayabiliyorsunuz. Burada navigasyon verilerini, tabela verilerini ve hız verilerini görebiliyorsunuz. Manuel vites değiştirdiğinizde veya boost modunu açtığınızda orada da efektler çıkıyor. Altına indiğimde burada BMW'nin standart kullanmış olduğu komple bir panel var. Artık Mercedes, BMW hatta Hyundai, Kia tamamı standart paneller kullanıyorlar. Burada BMW'nin panelini ben beğeniyorum. Güzel bir paneli var. Şuradaki ayar tuşuna bastığım zaman bu panelin içerisindeki verileri değiştirebiliyorum. Buraya mesela G koyabiliyorum, müzik koyabiliyorum veya harita koyabiliyorum. Şu şekilde menüler arası geçiş yapabiliyorum. Mesela böyle yapabiliyorum. Şuraya biraz basması zor. Böyle basmam gerekiyor. Şu tekerleği sağa sola da itebiliyorum. Buradan da head-up ayarlarını yapmam mümkün. Head-up'ın verilerini değiştirebiliyorum arkadaşlar bu ayardan. Şöyle gelelim. Mesela şu güzel bir ayardı. Çünkü büyük de bir navigasyon çıkıyor orta tarafta. Bunu da kullanalım biz bu otomobile. Sağ tarafına geçtiğim zaman bağlı bir ekran var ama ayrı daha büyük bir ekran buradaki ekran. Bu ekranın en önemli güzelliklerinden bir tanesi 360 kamerası var ve muazzam güzel çalışıyor. Bu 360 kamera şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Çok güzel çalışan bir 360 kamerası var. Bunu şöyle asistan görünümüne de alabiliyorsunuz. Panorama görünüme de alabiliyorsunuz. Park ekranı görünümüne de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir de kamera temizliği var. Arka, ön kameraları ikisini birden şöyle gördüğünüz gibi temizleyebiliyorsunuz. Demin dedim ya kirleniyor diye. Buradan temizlemeniz mümkün kameraları. Yine bu ekranın ayarını isterseniz dokunmatik olarak yapabiliyorsunuz. İsterseniz şuradaki kontrol ünitesinden yapabiliyorsunuz. Koltuk ayarlarına hızlı erişim için kapının üzerindeki koltuk tuşuna bastığımda böyle hızlı bir koltuk ayarı geliyor. Koltuk iklimlendirmesini, sürücü koltuğunu buradan seçebiliyorum. Mesela koltuğun konumu, konforlu iniş, otomatik kalkış gibi özellikleri seçebiliyorum. Buradan istersem koltuk ayarlarını manuel olarak da yapabiliyorum. Yukarı aşağı kaldırabiliyorum. Şu şekilde ileri geri çekebiliyorum koltuğu. Sırtlık ayarını buradan dokunmatik yapabiliyorum. Çok kullanışlı değil ama buradan da yapabiliyorum. Tabi baldır uzatmaya buradan müdahale edemiyorsunuz. Koltuk iklimlendirmesinde koltuk ısıtmalar var. Soğutma bulunmuyor bu otomobilde. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Sağ ve solu, sol ve sağ olarak. Bunun dışında klima menüsü aşağıda böyle koyulmuş. Mesela şuna bastığım zaman şöyle tekrar basayım. Klima menüsünü açabiliyorum. Klimanın bütün ayarlarını buradan yapabiliyorum. Kişisel ayar, bağımsız havalandırma gibi Detayları var. Menüye bastığım zaman böyle bir menü karşıma çıkıyor. Harita var. Yine klima ekranı sabit ve burada ses sistemini koymuş. Oldukça güzel duruyor. Bayağı da net bir ekran yapısı var. Bu bir hayli beğendim. Hemen onun altına indiğim zaman burada şöyle bir siyah parlak alan, onun altında dokunmatik yönlendirebildiğiniz bir alan bulunuyor. Mesela bakın şöyle dörtlüyü yaktığım zaman buradaki renkler değişebiliyor ve burada hızlı klima ayarları yer alıyor. Biz ekrandan tekrar bir devam edelim arkadaşlar. Şöyle menüyü açayım. Araç durumu, dış aydınlatma, ekranlar, iklimlendirme, navigasyon, kapılar. O kadar fazla bu otomobilin ayarı var ki içerisinde kaybolduğum bir ekran ve her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Şasi ayarı diye bir şey var mesela. Burada kalkış yardımını açabiliyorsun ve park freninin ayarlarını yapabiliyorsun. Güvenlik uyarılara gelelim mesela. Tehlike durumunda sesli uyarı, dikkat asistanı, hız uyarısı. Park etmeye geldiğim zaman kavşak trafik uyarısı, park asistanı, park mesafe kontrol aktivasyon sistemi. Sürüşe geldiğim zaman hız limiti, mesafe kontrolü, viraj, kavşak asistanı, driving asistan bulunuyor. Burada da şerit değiştirme yer alıyor. Bu otomobilde aynı zamanda trafik ışığı uyarı sistemi de yer alıyor. Işığa hızlı yaklaşırsanız ışık var diye orta ekrana bir bildirim düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde ayarları var. Altına indiğim zaman burada yine havalandırma menfezlerinin ayarını görüyorsunuz. Onun altında böyle pedle kaplanmış bir alan var. Burada kablosuz şarj var. Ambiyans bir aydınlatması var. Sağ tarafta da yine bir telefonluk yer daha bulunuyor. Onun hemen arkasında etrafı LED'le dönülmüş, LED ambiyansla dönülmüş iki tane bardaklık görüyorsunuz. Bunlar standart bardaklıklar. Onun arkasına geldiğim zaman kontrol ünitesi var burada. Sol tarafta start stop, vites kolu. Bu da kristal dizayn edilmiş. Auto hold ve elektromekanik park freni tuşu var. Sağ tarafa geldiğimde kristal dizayn edilmiş. Burada ekranı kontrol edebileceğiniz bir ünite yer alıyor. Bu ekranın işletim sistemi bu arada Linux tarafından yapılmış. Bununla birlikte burada medya, telefon, navigasyon, ana menü, park kamerası, güvenlik sistemi, My Mode ve ses açma kapama tuşları yer alıyor. Buranın en büyük sıkıntısı ise siyah kaplı olarak gelmesi, çünkü biraz iz yapıyor. Arkasına geçtiğim zaman standart kanatlı açılan yumuşacık bir kol dayanağı görüyorsunuz. Bunun içerisine açtığım zaman burada aydınlatmalı bir alan çıkıyor. İçerisinde bir de 12 volt çıkışı yer alıyor. Sağ tarafa geçtiğimde küçük kaplamalı bir torpido gözü bulunuyor. Bunun kilidi yok ve içerisinde aydınlatma mevcut arkadaşlar. Yukarı çıktığımda LED aydınlatmalar, SOS tuşu, otomatik kararan iç dikiz aynası, elektrikli sunroof perdesi ayarı ve ışıklı makyaj aynaları var. Işıkları da üst kısımda şerit led yapılmış. Çok hoşuma gitti bunlar. Yeni BMW 5'in tüm detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. 5 serisinin direksiyonu başındayım. Bu otomobilde dönüş çapı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Birçok yerden rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Eskiden mesela BMW'nin farklı bir karakteri olurdu. Mercedes tarafının farklı bir karakteri olurdu. Yeni BMW'ler Mercedes'in bazı karakteristik özelliklerini de almış gibi. Mesela hem sportifler hem de aynı zamanda çok konforlu otomobiller üretiyor firma. O yüzden bu otomobile bindiğiniz zaman hiçbir şeyin eksikliğini hissetmiyorsunuz. Sürüş anlamında donanımsal eksiklikleri var.
Tabii ki onlardan bahsedeceğiz. Donanımsal olarak en güzel tarafı aktif güvenlik sistemlerinin standart olarak geliyor olması. Ama mesela koltuk soğutma gibi bazı detaylar bu otomobilde bulunmamış. Yani artık bu yılda bu kadar pahalı satılan bir otomobilde, çünkü 5 milyon üzerinde bir fiyatı var. Bence bir koltuk soğutmanın falan standart olarak sunuluyor olması lazımdı. Tabii masaj da yok bu otomobilde. Masaj da olmalıydı bana göre. Yeni 5 serisinin içerisine bindiğimde koltuğun konumu gerçekten güzel. Mesela koltuk şu an aşağıda ama kaputu görebiliyorum. Bir tık böyle yukarıda. Bu direksiyon yenilerde artık böyle etli etli geliyor. G30'da da böyleydi, bunda da böyle. Etli direksiyon, biraz böyle sıkıştırılmış direksiyon gerçekten çok hoş. Buradaki ekranı eleştirebilirim. Biraz kullanımı karmaşık hale gelmiş. Biz eskiden BMW'leri daha kolay kullanımlı otomobiller olarak anlatırdık. Ama buradaki multimedya karmaşık. Trafikte mesela dikkatinizi dağıtacak bir yapıda bir ayara ulaşmak istediğinizde böyle bir yapısı var. Bir de direksiyon üzerindeki tuşlar çok da kullanışlı olmamış bana göre. Birazcık zorlandım yani onları kullanırken. İlk alışırken eskiden daha kolay bir şekilde alışıyordum ve kullanıyordum. Bunun dışında bu konsolun dizaynını ben çok fazla beğendim. Buradaki tüp led şeklindeki aydınlatmalar çok çok güzel gözüküyorlar. Bu gri kaplamalar çok güzel gözüküyor. Yani ben de olsam bu gri ile alırdım herhalde bu arabayı. Bununla birlikte orta konsolun dizaynını da sevdim. Kol dayanağı hareketli değil ama yüksekliği yeterli. Bana göre bir tık aşağıda ama aşırı rahatsız edecek seviyede değil. Boy uzayıp kısalınca değişebilir. Ayarlı olsaydı biraz daha belki güzel olabilirdi ama onun dışında herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Mild hibrit sistem sayesinde start stop'u hiç anlamıyorsunuz bile. Çünkü elektrik desteğiyle, 48 volt desteğiyle çalışıyor, kapanıyor. Yolda giderken mesela devri sıfıra indiriyor bu otomobil. Şu an sıfırda. Kendisi elektrikle gidebiliyor. Yani motor kapalı bir şekilde süzülme modunda gidebiliyor. Artık mild hibrit sistemlerde daha gelişti ve daha güzel bir hal aldılar. Bunu da bu otomobilde de görüyoruz. Bu da yakıt tüketiminizi düşüren bir detay oluyor. 48 volt sayesinde diğer bütün sistemler aktif bir şekilde çalışmaya devam edebiliyor arkadaşlar. En önemli katkısı artık yeni otomobillerde bu. Şimdi buraya girdim. Şu boost tuşunu deneyelim. Ondan sonra çıkalım. Yolda bir tane daha gazlayalım. Çünkü bu gazlamaya doyamayacağımız bir otomobil gibi duruyor. Şimdi burada durdum. Boost tuşuna bastım. 10 saniye bana imkan verdi. Evet. Şanzıman çok değiştiriyor işi. 100, 130 ve 140 kilometre hızlara geldik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi otomobilin diğer detaylarına devam edeyim. Koltukları söyledik, direksiyonu söyledik. Direksiyonun konforlu yapısı güzel. Bak bunu beğendim. Çok güzel bir yapısı var. Çok sert değil, yumuşak değil. Araba genel olarak çok yumuşak hissettiriyor zaten şehir içinde. Böyle pıtır pıtır eskiden E serisini nasıl kullanırsan bu otomobilde öyle kullanıyorsun. Öyle bir hissiyatı var. Bu hoşuma giden bir detay oldu.
G30'da da konforluydu 5 serisi ama bu arabada daha da konforlu olmuş. Yani konfor seviyesini kesinlikle daha da fazla artırmışlar diye düşünüyorum. Ama bununla birlikte sürüş özelliklerinden de bir şey kaybettirmemişler. Süspansiyonlar çok konforlu çalışıyorlar arkadaşlar. Oldukça güzeller. Bozuk yollarda da, tümsek geçişlerinde de, otoyol sürüşlerinde de ben konforluyum, konforluyum, konforluyum diyen bir süspansiyon yapısı var yeni BMW 5 serisinin. Bu oldukça hoşuma gitti. Bir de bu konsolun yapısı mesela üstte şöyle bir konsol, alt taraflar boş ya. Ayaklarım, bacaklarım o kadar rahat ki yeni otomobillerde özellikle elektriklilerden sonra şu yapıyı çok kullanmaya başladılar. Bu yapıda gerçekten çok hoş oldu. Rahat bir şekilde oturabiliyorsun arabanın içerisinde. Burada biraz bana dönük olduğu için her tarafı rahat bir şekilde görüyorum, karmaşık olsa da. Süspansiyon tarafından devam edeyim şimdi. Ya süspansiyonlar konforlu ve yumuşak ama direksiyonun ilk tepkileri, manevra tepkileri ve bununla birlikte süspansiyonun buna verdiği tepkiler de sportif, güzel yani. Hani oralarda böyle salınımı kısıyor birazcık, sanki süspansiyon özel bir yapı varmış gibi. Daha az salınıyor ama normal kullanırken daha çok salınıyor. Bununla birlikte bu otomobilin yalıtımına gelelim. Yol sesi yaklaşık 85'lerden sonra gelmeye başlıyor arkadaşlar. Yol yalıtımı çok çok güzel. Bozuk yollarda bile rahatsız etmeden ilerleyebiliyorsun. Geliyor dediğimde öyle ciddi bir ses falan gelmiyor. Birazcık geliyor. Rüzgar sesi 125-130'lardan sonra giriyor içeriye. Yine bunun seviyesi de bir hayli düşük. Motor sesi var ama sesli benzinli motor gibi ya. Çok güzel motor sesi var. Motor sesini de ben çok beğendim bu otomobilin. Yani giderken baya baya yalıtılmış. Baya baya dışarıdan bağlantısı koparılmış bir otomobil gibi gidiyorsun. Ama biraz sürüş istediğin zaman da bunu sana veriyor. Bu da güzel. Direksiyonla ilgili bir şey söyleyeceğim sadece. Direksiyon abi çok net tepkiler veriyor ama biraz fazla zorladığın zaman da hissizleşiyor. Biraz böyle sözlerini geriden takip ediyor ve dinliyormuş gibi geldi. Çok böyle bir sportif BMW karakteri yok ama ilk tepkileri normal. Bizim diğer bindiğimiz standart otomobiller gibi şu ağırlığa ve bu büyüklüğe rağmen net ve güzel. Konfor. Bu otomobildeki en önemli şey konfor ve sportif sürüşü bir araya optimum seviyede koymuş BMW ve bu şekilde bu otomobili üretmiş. Ya çok hoşuma gitti arabanın genel olarak dizaynı, yapısı, konforu ve sürüş özellikleri. Hani bazen şey soruluyor ya, işte hayalindeki otomobil ne istiyorsun? Ya şu otomobili kullanan biri bunun ötesinde çok bir şey istemez diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü isteyeceğiniz birçok şeyi bir arada sunabilen bir yapısı olmuş. Yeni E'yi çok merak ediyorum. Bunun karşısına nasıl bir şey koydular acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bu ciddi zorlayıcı bir otomobil olmuş bana göre. Görüş açılarından devam edelim. Yan aynaların genişliği, uzunluğu gayet yerinde. Her tarafı net bir şekilde görebiliyorsun. Orta ayna keza öyle, arka camın tamamını gösteriyor. Görüş açısı anlamında herhangi bir problemi bulunmuyor bu otomobilin. Bu arada ambiyans rengini de değiştirebiliyorsunuz. Şöyle mesela farklı renkler yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Renge gelelim. Kırmızı yapalım mesela. Şöyle kırmızı renkte de kullanabiliyorsun. Abi çok iyi ya. Renk tonları da hoşuma gitti. Böyle hepsine de bir isim vermişler. Roze, papatya, mercan. Gece sürüşünde ayrıca kısabiliyorsun. Lavanta, mavi. Şöyle mavi yapalım. Mavi de güzel gözüküyor açıkçası. Şimdi geldik en heyecanlı tarafa. Bundan önce yakıt tüketiminden bahsedeyim. Bu otomobilin yakıtı nasıl? Tabii mild hibrit olduğu için yakıta bir katkısı var bu sistemin ama daha çok akıcı kullanımlarda ve ilk kalkışlarda katkısı var. Onun dışında elektrikli motorla gitmiyor. Hafif bir destek sunuyor sadece bu motor. Şanzıman entegre çalışıyor zaten. Bununla birlikte bu arabanın yakıt tüketimi şehir içinde yaklaşık 10 litre civarında. Ağır da bir araba. Bence yakıt tüketimi çok çok güzel. Şehir dışındaysa ortalama alacağınız veri 7 litre bantlarında. Ama bu arabayı şehir dışında sakin bir şekilde kullanırsanız, yakıt odaklı kullanırsanız 5'lere kadar süzülüyor arkadaşlar. Bu da günümüz için çok ciddi bir yakıt tüketim değeri, özellikle böyle bir kocaman araba için. O yüzden yakıt anlamında da kesinlikle ben bu otomobili beğendim. Buradan Sinan Reis'e de selam olsun. Sinan Koç biliyorsunuz bunun videosunu yaparken şey demişti. Dizel hani güzeldir, yardıra yardıra gidersin uzun yolda diye. Tabii son dizeller bu motorlar artık. Sinan abinin dediği de doğru. Tamamıyla alışkanlıklarımızın değişmesi gerekiyor elektrikliye geçtiğimiz zaman. Ama biz böyle soluksuz bir şekilde yola çıkıp gitmeyi ve 5 dakikada depomuzu doldurmayı ciddi bir alışkanlık haline getirmişiz. Elektriğin her şeyine okeyiz ama bu tarafına okey olmadığımız için elektrikli kullanıcılar yanında bir de içten yanmalı otomobil istiyorlar. Acil durum çıkış yöntemi gibi oldu birazcık. İçten yanmalı otomobiller daha da böyle olacakmış gibi gözüküyor açıkçası. Ben tabii bu işte birazcık plug-in hibrit taraftarıyım ama riskli de bir sistem plug-in hibrit sistem. Maliyetleri de ilerleyen zamanlarda daha fazla olabilir. O yüzden firmalar elektrikliye biraz daha fazla çalışıyorlar. Bir de mild hibrite fazla çalışıyorlar. Çünkü maliyetleri daha düşük olacak. İlerleyen dönemlerde bir otomobil alması değil, onu yürütmesi de önemli. Bunu da bilmek lazım. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Burada şöyle bir şanzımanı sporta alalım. Şurada duralım ve boost modumuzu aktif edelim. Dip gaz yaptım. Çok güzel kafa kaldırıyor. 100. 130'lu hızlara geldik. 150. 160. Yokuş çıkıyoruz şu an. 170. 180. Ya ne güzel gidiyor ya. Yolu çok güzel ütülüyor.
190 kilometre hızlara ulaştık şu an arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidiyor. Hem dinamik, bak buralarda mesela virajlara girdiğim zaman direksiyonun biraz da yumuşadığını hissediyorum. 180 kilometre hızla oldukça güzel bir şekilde viraj dönebiliyorum. Çok güzel bir virajı var. Çok konforlu. Özellikle salınımlarda o kadar güzel hissettiriyor ki. Yani diyorsun abi 5 ya. Çok güzel araba diyorsun. Gerçekten bunu hissettiren bir yapısı var bu otomobilin. Şu hızı biraz daha ortaya almaya çalıştım ama görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum umarım. Şimdi bir de ara hızlanma yapalım bu otomobilde. Mesela şanzımanı normal D moduna atalım. Şöyle 100 km hıza gelelim ve dip gaz yapalım. Bir tık geç. Sonrasında toparlıyor. 130, 140, 150, hafif rampa aşağı geldik şu an. 160 km hızlara geldik. Şimdi bu otomobilin motoru şöyle. Yola çıktın mesela 160, 170, 200, 200 yardıra yardıra gideceksin. O konuda herhangi bir problem yok. Çatır çatır yürüyen bir motoru var. Fakat ara hızlanmalarda veya işte kalkışlarda o kadar da yetenekli değil. 7-3-0 yüzü var ama öyle hissettirmiyor açıkçası. Daha konforlu bir yapısı var. Şanzımanın ayarı da sporta almadığın sürece daha konforlu olmuş. O yüzden bu otomobil böyle bir uzun yol otomobili gibi düşünebilir. 2 litrelik dizel motoruyla. Tabii daha güçlü versiyonları falan var. Hatta Türkiye gibi pazarlar özel daha güçsüz bir elektrikli versiyonu da bu otomobilin gelecek. Ama bu haliyle böyle bir performans var. Gayet yeterli, optimum özelliklere sahip bir otomobil bu otomobil. Yeni BMW 5 serisinden böyleydi. Umarım faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Ben arabadan gerçekten keyif aldım ve ağzımın suyunun aktığını söylemem gerekiyor. Siz de binmeden binmiş gibi olduysanız, videonun burasına kadar geldiyseniz 500.000 abone hedefim için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.